Asansörler modern çağın ve mimarinin vazgeçilmez bir parçası oldu. Her gün milyonlarca insan asansörleri güvenle kullanıyor. İnsanlara bu güveni ve kolaylığı sağlamak için yüzlerce kuruluş, binlerce personeliyle çalışıyor. İşte o güvenin mimarlarından biri. Akış Asansör Makina Motor Döküm Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. 70'li yılların sonunda üretime başlayan Akış, üretim teknolojisine zaman içerisinde sürekli yatırım yaparak 1996 yılında entegre bir sistemle asansör makine motor üretimine başlar. Ham madde olarak giren demir, Akış'ın deneyim ve teknolojisiyle işlenerek güvenli asansör makine motorlarına dönüşüyor. Kalitesine ve teknolojisine sürekli yatırım yapan Akış, Konya Organize Sanayi Bölgesi'ndeki 35.000 metrekaresi kapalı, toplam 75.000 metrekare alanda kurulu modern tesislerinde üretimini sürdürmektedir. Akış, sürekli yaptığı yatırımlar, modern üretim tesisi, teknolojik altyapısı ve üretim kapasitesiyle asansör makine motoru üretiminde zirveye ulaşır. Asansör makine motorları üretimindeki titizliği ve kalitesi Akış'ı 2007 yılında frekans kontrollü asansör kumanda panosu üretiminde Siemens'le buluşturur. Bu işbirliğiyle frekans kontrollü asansör kumanda panosu üretimine başlayan Akış, Siemens'in asansör sektöründe ülkemizdeki tek partneri olur. Akış üretim kapasitesi, teknoloji kullanımı ve uluslararası işbirliği anlaşmaları ile sektöründe ilkleri temsil eder. Akış'ın başarısının arkasında iyi bir planlama, kaliteli üretim ve koşulsuz müşteri memnuniyeti yer alır. Akış'ta üretim Ar-Ge ile başlar. Ar-Ge, Akış'ın sürekli gelişen ve kendini yenileyen sektörde zirvede kalmasının en önemli unsurudur. Akış asansör makine motorunda mevcut yeterliliklerin üstüne çıkmak, üretimde mükemmele ulaşmak ve sürekli zirvede olabilmek için Ar-Ge departmanı ve üniversitelerle birlikte araştırır, geliştirir ve üretir. Entegre bir üretim sistemine sahip olan Akış'ta üretim yüksek teknolojiyle donatılmış modern tesislerde kusursuz bir sistemle ilerler.
Asansör sektöründeki teknolojik gelişmeleri yakından takip eden Akış, bunları en kısa sürede üretimine yansıtır ve sektöre bu konuda öncü olur. Tamamlanan Ar-Ge çalışmalarından sonra akışa ham madde olarak gelen demirin asansör makine motoruna dönüşüm serüveninin startı dökümle verilir. Yakın coğrafyanın ve ülkemizin en modern ve büyük döküm tesislerinden birine sahip olan Akış, pik ve sfero madenlerinin dökümünü uluslararası standartlarda yapar. Yüksek teknolojiyle donatılmış döküm tesisinde kalıp hazırlamadan, dökülen parçanın kalıptan ayrılmasına kadar tüm işlemler otomatik döküm hattında gerçekleşir. Alanındaki en gelişmiş yatay ve dikey CNC tezgahlarına sahip olan Akış, sonsuz vida ve bronz dişliler de dahil olmak üzere üretimde kullandığı tüm parçaları büyük bir titizlikle işler. Elektrik motorunun tüm üretim evresinde ise ince bir işçilik ve titizlik hakimdir. Saç kesiminden bobinaj sargısına tüm işlemler milimetrik ölçülerde sıfır hata ile gerçekleşir. Motorların oluşturulmasında verimliliği artıran, kullanım sürecini uzatan, riskleri azaltan tüm detaylar gözetilir ve uygulanır. Bobinaj kısmında uzman ekipler tarafından titizlikle sarılan bobinlerin fırınlı vernik işleminden sonra motor montajı yapılır ve uzmanlar tarafından test edilerek montaj hattında makine ile buluşturulur. Son teknolojiyle donatılmış kalite kontrol laboratuvarında tüm parçaların teknik analizleri ve kalite kontrolleri uzmanlar tarafından büyük bir titizlikle yapılır. ISO 9001:2008, CE, GOST ve TSEK kalite belgelerine sahip olan Akış, uluslararası standartlarda asansör makine motoru üretir. Her metrekaresinde teknolojinin hakim olduğu akışta üretim, bilimsel metodlarla hızlı bir formda gerçekleşir. Yüksek teknolojisini uzman insan kaynağıyla buluşturan Akış, aylık üretim kapasitesiyle ülkemizde ilk sırada yer alır. Ülkemizdeki asansör makine motoru ihtiyacının büyük bir bölümünü karşılayan Akış, son yıllarda yaptığı ihracat atağı ile de 5 kıtada 32 ülkeye ihracat yaparak ülke milli sermayesine katma değer sağlamaktadır. Akış, güvenliği ve müşteri memnuniyetini her zaman ön planda tutar. Ar-Ge'den satış sonrası hizmetlerine kadar tüm üretim ve hizmetlerini bu ilke doğrultusunda yürütür. Asansördeki güvenliğiniz ve konforunuz için Akış'ta her şey kontrol altında. Akış Asansör Makina Motor Döküm Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi.